Bulut ne yapıyorsun anneciğim?
Abi, abi oldu abi.
Arkadaşlar biz nereye geldik ya? Bulut. Ay Transformers'a gelmişiz biz.
Abi. Lan hayır. Dur artık kimsin hepsi?
Gitmesin gitmesin.
Al.
Ay nasıl vuruyorlar?
Lan hayır. Kim vurdu lan? Lan kim vurdu?
Aa, arkadaşlar dinozorlara bakın.
Hayır yok artık. Lan kimse.
Transformers'ın dinozorları var. Arabaları yakıyorlar.
Hayır.
Polisler geldi. Ay çatışma başladı. Bulut savaş başladı.
Savaş başladı. Hayır, hayır, hayır. Ölün.
Dikkat et kendine, tamam mı?
Ölün abi, ölün.
Ay dikkatli olalım.
Al.
Aman Allah'ım.
Hayır, hayır.
Ejderha uçuyor Bulut.
Hayır.
Ay arkadaşlar ejderhalar uçuyor.
Lan kimi vuruyor? Benim yanımda benim.
Bulut canlandı bu robotlar arkadaşlar.
Alın. Gelsene buraya.
Ay.
Alın size, alın. Abi siz kimsiniz?
Evet ya.
Ya.
Arkadaşlar uzaylı canavarlara bakın ya.
Hayır, öldü, öldü. Öldü.
Arkadaşlar şimdi kayıtla kimleri kimleri kurtaracağız.
Alın, alın, alın.
Ay Bulut bunlar da ne?
Yarasalar.
Yarasa mı onlar?
Hayır, sinekler, sinekler mi?
Sinek mi? Ay ne oldu da belli değil arkadaşlar. Yarasa mı sinek mi Bulut bunlar? Ay arkadaşlar değişik şeyler mağaraların içinde şimdi.
Hayır, kaza yaptık.
Ay kaza yaptı.
Hayır, kaza yaptık.
Kim kaza yaptı?
Ben.
Ay.
Hayır, hayır. Hayır, örümcekler, örümcekler. Korktum. Örümcekler
Ay örümcekler geldi.
öldü.
Ay örümcekler geldi arkadaşlar. Bulut neye binelim? Hadi gel seçelim. Neye binelim?
Hayır, başka yok artık ya. Yok.
Kaçmasın Bulut, yakala onları.
Hayır, hayır, Trabzon.
Aa Bumblebee.
Evet, Bumblebee gel.
Ay Bumblebee geldi arkadaşlar.
Bumblebee gel, gel lütfen gel.
Ay diğer tarafı da ben geçeyim.
Hayır.
Dur Bulut beraber yarışalım. Beraber, aa ben de oynayayım arkadaşlar.
Hayır, sen kötüsün, ben iyiyim.
Ay bak bak bak.
Hayır, bir şey olmuş adama.
Ne olmuş?
Adam öldü valla.
Baba diyor. Ay Bulut. Ay artık yendik işte.
Hayır. Allah.
Bulut ne oynuyoruz anneciğim bugün?
Ya evimi tamir ediyorum dedim ya.
Evini tamir ediyorsun.
Dedim ya.
Allah Allah.
Gel işte.
Ne yapıyorsun öyle yerleştiriyorsun? Evet.
Şimdi
Tamire başlıyorsun. Waffle da yardımcı olacak galiba sana.
hayır.
Ha, olmayacak. Dur şu zürafayı şuradan çekelim. Boynu ağrımış hayvancığın. Gel zürafacık, seni Nilo ile Pepe'nin yanına koyalım.
Anne sen burayı hallet, tamam mı?
Bahçeyi mi?
Evet, arkadaşlarımı buraya koy. Oraya da yapacaklar.
Ay tamam o zaman. Durun arkadaşlar. Kurbağacık buradaymış. Şimdi sırayla bunları benim taşımam lazım. Ya siz bahçede oyun mu oynuyorsunuz ya? Bulut şimdi bahçeyi düzenleyecek. Bahçeyi yapacak.
Hayır, tane de diyeceğim.
İşte tamir edecek. Ay arkadaşlar eşekçik, ayı bonbon, Pikachu hepsi bahçede. Hava sıcaklayınca evin içinde duramamışlar, bahçeye çıkmışlar. Ama biz çok eğleniyorduk. Ay tamam eşekçik ya. Bulut tamirini yapsın, yine eğleneceksiniz.
Tamam, vidaladık. Vidaladık.
Vidaladın. Ay Bulut, Marsupilami de burada. Bakar mısın? T-Rex de burada. Aa, bunlar parti yapmışlar Bulut. Hem de bizi çağırmamışlar. Siz çok fenasınız. Aa, kutup ayısı, Süper Mario bile burada.
Kaç.
Allah Allah. Ya çocuklar ya, siz hangi ara bu kadar toplandınız? Hah? Ay, maymuncuğu da şöyle koyduk mu?
İngiliz anahtarı.
İngiliz anahtarı.
Anne bak. Bak ben çatıya çıkacağım. Sonra bunu ver, sonra bunu ver. Tamam. Çatının üstüne ver.
Tamam, sen istersin ben veririm.
Tut. Tut bunu, tut bunu.
Dur bir dakika, kelebek kızda koyuncuk kuzucuk kaldı.
Anne bak burada İngiliz anahtarı.
Onları da. İngiliz anahtarı. Senin İngiliz anahtarını severim ben. İngiliz anahtarı. Heh, Bulut çıktı arkadaşlar çatıya.
Ver hadi.
Ne vereyim?
Bunu.
Adı neydi onun?
İngiliz anahtarı.
Tamam. İngiliz anahtarını vereyim arkadaşlar Bulut'a. Al bakalım. Hı.
Hatırlıyorum.
Oturuyorsun, dikkatli ol ve düşme lütfen.
Yaptım.
Yaptın. O zaman şimdi çatıyı vermem lazım sana. Çatı da buradaymış. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu çatının anahtarını yapacak. Sonra bu İngiliz anahtarıyla da sabitleyeceğiz. Sıkılaştıracağız iyice. Ha? Evet.
Bak burası.
Oldu mu?
Hayır, burası koptu.
Yok canım, kopmasın. Tamam. Oldu galiba. Oldu gibi arkadaşlar.
Bunu ver.
Adı ne onun vereceğim şeyin?
Matkap.
Matkap. Dur bakalım. Al matkabı.
Al.
Al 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 al. Matkapla iyice sabitleş anneciğim. Orayı sabitleştir.
Ay kopmuş işte.
Ay. Heh.
Nasıl kopar bu ya?
Allah Allah. Matkap ağzıyla tutulur mu? Öyle olur mu ya? Heh.
Bak.
Oy.
Yapamıyorsak yardım isteyeceğiz. Zorlamayacağız. Demek ki bugün kahvaltıda ne yemedin? Ay düşüyordun.
Yumurta.
Yumurta yedin.
Peynir.
Ve ceviz yemedin. O yüzden bak yaptık, tamam. İn şimdi aşağıya.
Hadi gel bak.
Çocuklar kahvaltıda mutlaka yumurtanızı ve ne kadar ceviz yiyecekler bunu söyle bakayım arkadaşlarına. Sen her gün ne kadar ceviz yiyorsun?
2 tane.
Hayır canım, senin avucuna kaç tane sığıyor?
3 tane. 1, 2, 3, 4.
Böyle göster avucunu. Herkes kendi avucu kadar arkadaşlar. Bunun içine 4 tane sığıyor Bulut'a. 4 tane yiyor.
Durun abi.
Heh, aç bakalım. Tamam ama çatıyı yaptık. Arkadaşlarını da oraya dizdim. Şimdi ne yapacağız?
Metreyle ölçeceğiz. Metre.
Metreyle ölçeceğiz. Neyini ölçeceğiz anneciğim? Ha, kapımızı yapacağız. Çatı akıtıyor mu diye bakacağız arkadaşlar. Tabii bakmamız lazım anneciğim. Metreyi şöyle düzgün tut. Ha? Bakayım.
Oo, bu saat gibi.
Bakayım metreye bir bakabilir miyiz? Ay sayılar var. Ay Bulut.
Haydi.
Tamam. Başka?
Testereyle keseceğiz hemen.
Fazlalık mı varmış?
Evet.
Ay uzun bir yerler gelmiş arkadaşlar. O fazlalıkları kesmemiz lazım. Kes bakalım. Şimdi evin penceresine doğru bir giriş yapılıyor arkadaşlar. Bulut kesiyor şu anda testereyle. Ay evin penceresi falan kalmadı. Her yeri kestik çok şükür. Heh.
Hayır ama yerleştireceğiz.
Tamam, sonra yerleştireceğiz canım. Bahçeyi sen toparlarsın artık.
Camı tutuyorum.
Camı tutuyorsun. Arkadaşlar Barbie'nin karavanı var orada. Saat orada.
Koydum. Ana koydum.
Barbie'nin atı orada.
Onu çabuk çıkart.
Hayır benden bu kadar. Sen çıkartacaksın. İstersen arabana bir Barbie'yi çağır. Sen bilirsin. Aa, baba saati mi o?
Saat kaç? 12, 12, 12 savaşlar gelecek.
Saat kaç?
Ben görüşürüz.
Ay. Hadi güle güle, bay bay. Arkadaşlar Bulut evini yaptı. Arkadaşları da burada. Biz oyuna kaldığımız yerden devam edelim.
Merhaba.
Aa, hani gitmiştin sen? Biz sensiz oynayacaktık.
Savaşlar iptal.
Onu eve mi yapacaksın?
Hocam.
Ay yapacak arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Tamam.